Merhaba. Minik bir kalp örelim mi sizinle? Hemen başlayalım. Sihirli ilmeğimiz biliyorsunuz. Bu şekilde bakın orta parmağımıza bir kere doluyoruz. Hemen sıkıştırıp 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Sıkıştıralım. Her deliğe 2 sık iğne. 1 2. İkinci deliğimiz 2. Üçüncü deliğimiz 3 4 5 6. Başlangıç yerimize geldik. Şimdi ne yaptık? 6 tane sık iğnemizin üzerine her deliğe ikişer tane yaptık. 12 oldu. 2 4 6 8 10 12. Şimdi bir örüp bir tek, bir çift. 13, bir tek, tek, bir çift, 14, bir tek, bir çift, 15, bir tek, bir çift, 16, bir tek, bir çift, 17, bir tek, bir çift, 18. 18 tane sık iğne yaptık başlangıç yerimize kadar. Sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Hemen bu 18 sık iğneyi 3 sıra eksiltme ve artırma yapmadan örelim, gelelim. Evet, 18 sık iğnemizi 3 sıra yaptık. İki parçadan oluşuyordu. Diğer bir parçasını da ben daha önce örmüştüm. Hemen ne yaptığımızı anlatalım. Sıkı, sihirli ilmek, 6 sık iğne, her deliğe 2 tane 12, bir tek bir çift 18, 18'e 1, 2, 3 kere ördük. Şimdi birleştiriyoruz. Bunu daha önce de örmüş, ilmeğimizi sıkıştırmıştık.
Hemen şuradan 1, 2, 3 sık iğne birleştiriyoruz. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi birleşti. Şimdi şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi sayımız bir tarafın sayısı 15, diğerinin de 15. Neden? 18'di. 3 sık iğneyi 3 sık iğne buradan, 3 sık iğne de buradan birleştirdiğim için 15 kaldı. Şimdi 15 sık iğnemiz kaldı. Hemen birisini geri çıkartıyoruz. 14 sık iğne yapıp bir buradan bir buradan alıp böyle eksiltme işlemi yapıyoruz. Tekrar burada 14 kalması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani arkadaşlar kulakçıkların etrafını örüyoruz. Şu kısmı örmüyoruz gördüğünüz gibi. Her birleşme yerinden de kesiyoruz. Hemen gene 14 ördük. Bir bu taraftan bir bu taraftan alıp kestik. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey, kesmeler mutlaka alt alta gelmesi gerekiyor. Yoksa kalbimiz muntazam olmaz. Hemen bir sıra daha göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 yapıyoruz. Bakın hemen bir bu taraftan bir bu taraftan alıp Kesiyoruz. Şuradaki ve bakın şuradaki ve buradaki sayıların eşit olması gerekiyor. Yani bir buradan bir buradan kesiyoruz. Aradaki sayıların 13 13 olması gerekiyor. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 gördüğünüz gibi. Bakın hemen ne yapıyoruz? Kesiyoruz bu şekilde. Mutlaka kesmelerin alt alta olması gerekiyor. Çünkü kalbimiz şu şekilde şekil alacak. Şimdi ben birkaç sıra öreyim geleyim. Devam ederiz. Evet bakın. Kesmeleri mutlaka alt alta gelmesine dikkat edelim. Şimdi 5 burada, 5 burada 10 ilmeğimiz kaldı. Hemen iyice daralmadan ne yapıyoruz? Örgümüzün içini dolduruyoruz. Evet, güzelce doldurduk bakın. Kalp şeklimizi aldı. Hemen devam ediyoruz. Kesmiştik. 1 2 3 4 5. Bakın eksiltiyorum. 1 2 3 4 5. Doldurunca biraz daha örmek zor oluyor. 1 2 3 kesiyoruz.
1, 2, kesiyoruz. 1, 2. Evet. Şunu da alalım. Şu şekilde de alabiliriz zorlanırsanız. Kapatalım şimdi. Hemen keselim ve içine çekelim. Bakın. Bunu istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz siz. Yani benim şöyle bir ipim var. Bakın. Araba süsü ya da anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Şuradan çekelim şöyle. Çıkartalım. İsterseniz boncuk da takabiliriz. Bunların deliği biraz küçük gelecek. Bunda delik yok. Bu da girmedi. İstersek şu şekilde boncuk takabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir boncuğum vardı, taktım. Sonra tekrar buraya bir düğüm atarsak boncuğun düşmemesi için. Evet. Kalbimiz hazır. Yorumlarınızı bekliyorum eğer örerseniz.